Tarih sadece yazılmaz. Unutulanlar gizlenir.
Ragnar Lodbrok, efsane mi, gerçek mi? Kuzey denizlerinden yükselen bir isim. Kılıcı kadar hikayesi de keskin. Ragnar Lodbrok. Sislerin ardındaki savaşçı. Yüzyıl Avrupası. Manastırların çan sesleri, Viking gemilerinin kürek sesleriyle kesiliyor. Ve korkuyla fısıldanan bir isim yankılanıyor. Ragnar Lodbrok. Kimilerine göre tanrıların seçtiği bir savaşçı. Kimilerine göre ise yalnızca destanların yarattığı bir hayalet. Peki, Ragnar Lodbrok gerçekten yaşadı mı, yoksa sadece bir efsane mi? Ragnar Lodbrok kimdir? İskandinav sagalarına göre Ragnar Lodbrok, Danimarka ve İsveç topraklarında hüküm süren bir Viking kralıdır. En ünlü seferlerini İngiltere ve Frank topraklarına düzenlemiştir. Lodbrok lakabı, giydiği kürk pantolonlardan gelir. Ve en önemlisi, Bjorn Ironside, Ivar the Boneless, Ubbe ve Hvitserk gibi ünlü Viking liderlerinin babasıdır. Ancak bu hikayelerin çoğu, Ragnar'ın ölümünden yüzyıllar sonra yazıya geçirilmiştir. İşte şüphe tam da burada başlar. Tarihi kaynaklar ne diyor? Ragnar Lodbrok'un adı Anglo-Sakson kroniklerinde, Frank yıllıklarında ve Latin manastır kayıtlarında doğrudan ve net bir şekilde tek bir kişi olarak geçmez. Bunun yerine tarihçiler şunu fark eder. Yüzyılda yaşamış birden fazla Viking liderinin hikayeleri zamanla tek bir karakterde birleşmiştir. Yani Ragnar Lodbrok. Belki de Paris'i kuşatan Reginherus, İngiltere'ye saldıran farklı Viking reisleri ve halk arasında efsaneleştirilen kahraman figürlerin bir sentezidir. Ölümü, yılan çukuru gerçek mi? Efsaneye göre Ragnar, Northumbria kralı Leylea tarafından esir alınır ve zehirli yılanlarla dolu bir çukura atılarak öldürülür. Son sözleri ise oldukça meydan okuyucudur. Yavrularım, bu haberi duyunca nasıl kükreyecekler? Oldukça dramatiktir. Viking intikam kültürüne mükemmel uyar. Ama tarihi olarak kanıtlanamaz.
Bu yüzden birçok tarihçi, bu sahnenin tamamen mitolojik olduğunu düşünür. Peki oğulları gerçek mi? İşte işin en ilginç kısmı burada başlar. Ragnar'ın oğulları olduğu söylenen isimler. Ivar the Boneless, Bjorn Ironside, Ubbe. Bu kişiler tarihi kayıtlarda gerçekten vardır. Büyük Pagan ordusunun İngiltere'yi istilası belgelenmiştir. Ve bu ordunun liderleri, Ragnar'ın oğulları olarak anılır. Bu da şu ihtimali güçlendirir. Ragnar Lodbrok tamamen uydurma değil. Ama tek bir kişi de olmayabilir. Tarihçilerin ortak görüşü. Günümüzde çoğu akademisyen şunda hemfikirdir. Ragnar Lodbrok, yüzde yüz tarihi bir figür değildir. Ama yüzde yüz hayal ürünü de değildir. O birden fazla Viking liderinin efsanelerle birleşmiş halidir. Yani Ragnar, tarih ile mitolojinin kesiştiği noktada durur. Gerçek savaşçılardan doğmuş bir efsanedir. Gerçekten daha güçlü bir şey. Belki Ragnar Lodbrok hiç yaşamadı. Ya da hiç tek başına yaşamadı. Ama kesin olan bir şey var. Onun hikayesi Viking ruhunu anlatıyor. Korkusuzluğu, kader inancı, ölüme meydan okuyuşu. Bazen bir efsane gerçekten daha güçlüdür. Peki sen ne düşünüyorsun? Ragnar Lodbrok efsane mi, gerçek mi? Yorumlarda fikrini paylaşmayı unutma. Yeni belgesel videolarda görüşmek üzere. S K L.
Tarih sadece yazılmaz. Unutulanlar gizlenir.